Arkadaşlar merhaba. Birinci soruda birbiri içinden geçen atmaların oluşturdukları girişimle alakalı bilgiler sorulmaktadır. Önce bu olayı bir bakalım arkadaşlar. Birincisi K atması, ikincisi L atması olsun. K'nın genliğine R'dir. L'nin genliği R iki olsun. Bunlar tam üst üste bindiklerinde bir an arkadaşlar maksimum genlikli bir atmaya dönüşürler. Oluşan atmanın genliği R bir artı R iki kadar olacaktır. Atmalar birbiri içinden geçtikten sonra hızlarında, genişliklerinde ya da genliklerinde hiçbir değişikliğe uğramadan yollarına devam edeceklerdir. L atması sola, K atması sağa doğru gidecektir. Yine genlikleri K'nınki R bir, L'ninki R iki olacak şekilde yollarına devam ederler. Şimdi yargılara bakalım arkadaşlar ne soruyor? Atmalar tam üst üste geldiğinde iki R genlikte atma oluşur diyor. Atmaların özdeş ve R genlikte olduğunu belirtmiş. Bu durumda toplam atma R bir artı R ikimiz iki R olacaktır. Birinci ifade doğru olur. Atmalar birbiri içinden geçtikten sonra hızları azalır ifadesi yanlış olacaktır. Atmalar, atmaların hızlarında, genişliklerinde ya da genliklerinde herhangi bir değişme olmaz. Atmalar birbiri içinden geçtikten sonra genlikleri R olacak şekilde yollarına devam ederler. Genliklerinde bir değişme olmayacağına göre arkadaşlar bu ifade de doğru olacaktır. Cevabımız bir ve üç, yani D seçeneğinde verilmiştir. Arkadaşlar merhaba. İkinci soruda bir baş yukarı bir baş aşağı atma birbiri içinden geçerken oluşturdukları girişimle alakalı bilgiler sorulmaktadır. Önce bir olaya bir bakalım. Ee, iki zıt yönlü atma birbiri içinden geçerken arkadaşlar bir an şu K atması L atması olsun. Biri sağ tarafa biri sol tarafa gitsin. Bir an minimum genlikli bir atma oluşacaktır. Eğer bu atmalar özdeş ise bunlar birbirini yok edecek. K atması, L atması ve bir anlık görünümü sıfır olacak. Düz bir çizgi olacaktır arkadaşlar. Sonrasında ise atmaların hızlarında, genişliklerinde ve genliklerinde bir değişime uğramadan yollarına devam edeceklerdir. K atması sağ tarafa, L atması sol tarafa olacak şekilde yoluna devam edecektir. Şimdi yargılarımıza bakalım. Atmaların geni, genliği ve genişliğinin eşit olduğunu söylüyor arkadaşlar. Atmalar tam üst üste geldiğinde birbirini bir anlık sönümlerler diyor. Evet, tam alt alta geldiğini düşünelim arkadaşlar. Şöyle. Tam birbirini yok edeceklerdir. Birinci ifade doğru olur. Atmalar tam üst üste geldiğinde genlik maksimum olur. Bu yanlış oldu arkadaşlar. Genlik minimum olacaktır. Atmalar birbiri içinden geçtikten sonra L atması yine baş aşağı yoluna devam eder ifadesi. Bu da yine doğru olacaktır. Cevabımız bir ve üç olur.
Arkadaşlar merhaba. Üçüncü soruda sarmal bir yay üzerinde oluşturulan K L atmalarının genlikleri sırasıyla R iki R, genişlikleri eşit ve x'tir diyor. Atmalar tam üst üste geldiğinde, atmalar tam üst üste geldiğinde arkadaşlar ikisi de baş yukarı olduğu için maksimum genlikli bir atma oluşur. Oluşan atmanın genliği ise oluş, e, atmaların genlikleri toplamı kadar olacaktır. Yani R artı iki R'den toplam üç R olur. Genişliğinde ise arkadaşlar ikisi de eşit olduğu için yine bu atmanın genişliği yine x kadar olacaktır deriz. Yargılara bakalım. Atmalar tam üst üste geldiğinde bileşke atmanın genliği üç R olur ifadesi doğru. Bileşke atmanın genliği R olur. Yanlış olur. Bileşke atmanın genişliği iki x olur. Bu da yanlış olacaktır. Cevabımız yalnız bir, yani A seçeneğinde doğru verilmiştir. Arkadaşlar merhaba. Dördüncü soruda esnek bir yayda ilerleyen atmaların görünümü şekildeki gibidir diyor. Buna göre bu atmaları bir an tamamen sönümleyebilecek atmalar aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Arkadaşlar atmayı tamamen sönümleyecek atma, atmanın tam simetrisi olacaktır. Bunları altlarına çizersek e, cevabı bulacağız. E, üstteki atmanın simetrisini çizdiğimiz arkadaşlar şöyle olacaktır. Üstteki atma sağ tarafa gidiyorsa bunu e, sönümleyecek atma sol tarafa gitmeli. E, diğer atmaya geçelim arkadaşlar. Alttaki atma baş aşağı atmayı sönümleyecek atma baş yukarı olacaktır. Tam simetrisini çiziyoruz. Bu sağ tarafa gidiyordu. Bunu sönümleyecek atmanın da sol tarafa gidiyor olması gerekir. Buna uygun seçeneğe baktığımızda C seçeneğinde doğru cevap verilmiştir. Arkadaşlar merhaba. Beşinci soruda türdeş yaylarda şekil bir, iki, üçteki atmalar oluşturulmuştur. Buna göre hangi şekillerdeki atmalar bir yansıdıktan sonra diğerini tamamen sönümleyebilir diye soruyor. Atmaların birbirini sönümleyebilmesi için atmaların biri üstte biri altta olması gerekir ve birbirine göre simetrik olması gerekir. Şimdi e, tek tek şekillerimize bakalım. Birinci şekilde serbest uçta yansıma olacak. Serbest uçta gelen atma baş yukarı geldiği için de baş yukarı geri dönecektir. Yani bu iki atma karşılaştığında e, atmalar e, üst üste binecektir. Üst üste binen atmalar birbirini söndüremez. Sadece kuvvetlendirir. O yüzden birinci şekle bakmamıza gerek yok. Bunu eliyoruz. İkinci şekle baktığımızda sabit uçta bir yansıma olacak. Sabit uçta baş yukarı gelen atma baş aşağı dönecektir. Burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bakın e, şurası ön kısım. E, ön kısma bakıyoruz. Burası düz. E, öndeki kısım ters döndüğünde önde olacaktır. Yani bu atmayı hareketsizmiş gibi düşünürsek arkadaşlar öndeki atma yansıdıktan sonra şu şekilde olacaktır. Ve atmalar tam alt alta geldiğinde simetrik olacak. Yani bu atmalar birbirini söndürebilir. Üçüncü şekle baktığımızda e, burada ise bakın düz olan kısım arkada kaldı. Yine yansıdıktan sonra düz olan kısım arkada kalacaktır. Yani e, yansıdığı zaman şöyle bir görünüm olacaktır. Bunlar da birbirinin simetrisi olmadığı için bunlar birbirini söndüremez. Cevabımız yalnız iki olur.
Arkadaşlar merhaba. altıncı soruda saniyede bir bölme hareket eden atmalar şekildeki konumdan geçtikten kaç saniye sonra maksimum genlik atma oluşacağını soruyor. Bu tür sorularda şöyle bir yöntem izleyebiliriz arkadaşlar. Üstteki atmayı siyah renkte belirledik. Saniyede bir bölme hareket ettiğini biliyoruz. Birinci saniyede burada, ikide, üçte burada olacaktır. Serbest uçta yansıdığı için dörtte yine aynı yerde üst tarafta olacak. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Seçenekler ona kadar gittiği için en fazla onuncu saniye yazmamız yeterli olacaktır. Diğer atmayı da mavi renkte gösterelim. Şöyle. Birinci saniye, ikinci saniyede burada. üçte ters dönecek sabit uç olduğu için dört, beş, altı ve yedi. Gördüğünüz gibi yedinci saniyede atmalar üst üste bindi ve maksimum genlikte atmayı oluşturdu deriz. Doğru cevabımız Ceyhan olur. Arkadaşlar merhaba. yedinci soruda saniyede bir bölme ilerleyen atmalar şekilde konumdan geçtikten kaç saniye sonra birbirini tamamen sönümler diye soruyor. Atmaların birbirini tamamen sönümlemesi için atmaların aynı kare üzerinde içinde olmaları gerekir. Biri baş yukarı, biri baş aşağı olduğunda arkadaşlar bunlar birbirini tamamen söndürecek. Yine bunları renklendirelim. Birinci atmamız siyah olsun. Sabit uçtan ilerletiyoruz. Birinci saniyede burada. ikide sabit uçta ters dönecek. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine seçenekler dokuza kadar olduğu için en fazla dokuz yazmamız yeterli olacaktır. Diğerini de mavi renkte gösterelim. Sağ tarafa gidecek. Birinci saniyede burada oldu. ikide, üçte hareket üç olduğu için e, aynı şekilde ters dönecek. dört, beş, altı, yedi. Dikkat ederseniz arkadaşlar mavi atma yukarıda baş yukarı, siyah olan da aşağıda olacaktır. yedinci saniye içinde biri yukarıda biri aşağıda olduğu için bunlar birbirini tamamen söndürecektir. Cevabımız Ceyhan seçeneğinde verilmiştir. Arkadaşlar merhaba. sekizinci soruda A noktası sabit uça geldiği anda atmaların görünümü hangisi gibi olur diye soruyor. Bölmeler eşit aralıklıymış. Arkadaşlar atmalar sağ tarafa doğru gidiyor. A noktasının sabit uça gelmesi için bir iki birim hareket etmesi gerekir. iki birim sonra bu atmalar, üstteki atma şu şekilde sabit uça geldiği anda alttaki şu parçamız arkadaşlar, farklı renk yapalım. Şu kırmızı parça birinci saniyede burada, ikinci saniyede burada olacaktır. Yani şu mavinin üzerine çıkacaktır. Atmalarımız şöyle olacak. Böyle bir görünüm olacaktır. Buna en uygun seçenek A seçeneği.
Arkadaşlar merhaba. dokuzuncu soruda esnek bir yay üzerinde oluşturulan şekildeki atmanın hızı bir bölme bölü saniyedir diyor. Buna göre atmanın şekildeki konumdan geçtikten üç saniye sonraki şekli aşağıdakilerden hangisi gibidir diyor. Şimdi burada atımı arkadaşlar üç parçaya ayıralım. Öndeki parçamız siyah parça olsun. üç saniye sonraki görünüme bakalım. Birinci saniyede burada, iki de burada, sabit uçta ters yansıyacak. üç de burada oldu. Siyah atmamız burada. Ortadaki parça kırmızı alalım. Kırmızı olsun. Birinci saniyede burada, iki de burada, üç de burada oldu. Yani tam sabit engele çarpmış oldu arkadaşlar. Devam edelim diğerlerine. Simgeyle şunları bir silelim önce. En arkadaki parça da mavi olsun. Mavi renklendirelim. Birinci saniyede, ikinci saniyede, üçüncü saniyede burada oldu. Mavi parçamız da burada oldu. Şimdi dikkat ederseniz bakın. Üstte yan yana iki parça var. Altta ise bir tane parça var. Şu iki parça birbirini tamamen söndürecek. Tek bir parça kalacak. E, buna uygun seçenekte arkadaşlar B'de verilmiş. Arkadaşlar merhaba. onuncu soruda esnek bir yayda oluşturulan atmalar t eşittir sıfır anda şekildeki konumdadır. Atmalar saniyede bir birim ilerlediğine göre diyor. beşinci saniye anında maksimum genlikte atma oluşur. Bir bakalım arkadaşlar. Üstteki atmayı siyah yapalım. beş saniye sonraki görünümlerini alacağız. Alttaki atmamız da kırmızı olsun. Alttaki atmayla başlayalım. Birinci saniyede burada. iki de burada. Serbest uçta aynı şekilde geri dönecek. üçte, dörtte, beşte burada. Üstteki atmaya geçiyorum, siyah atmaya. Birinci saniyede burada. iki de sabit uçta ters dönecek. üç, dört ve beş. Beşinci saniye bakın arkadaşlar alt alt e, aynı tarafta oldu. Aynı karenin içinde oldular. Ve aynı yerde oldukları için ikisi de baş aşağı olduğu için maksimum genlikte atma oluşur. Bu ifade doğru oldu. Diğerlerine bakalım. B seçeneğine, ikinci seçeneğe bakalım arkadaşlar. on birinci saniyedeki konumlarını istiyor. Aynı şeyleri tekrar yapacağız. Yine alttaki atmamız kırmızı. Üstteki atmamız siyah olsun yine. Üstteki atmayla başlayalım. on birinci saniyedeki konumuna bakalım arkadaşlar. bir de burada. iki de üç, dört, beş, altı, yedi. Serbest uçta aynı şekilde geri dönecek. sekiz, dokuz, on, on bir. Kırmızı atmaya bakıyoruz.
bir, iki, üç de aynı yerde. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on birde bakın kırmızı atma yukarıda olacak arkadaşlar. Siyah atma ise aşağıda olacak. Bakın aynı kare içindeler. Ve bunlar birbirini tamamen sönümler. Bu ifade doğrudur. on birinci saniyede sönümlediklerine göre arkadaşlar dokuzda sönümleyemezler. Bakın e, kırmızı atma dokuzda buradayken siyah atma dokuzda burada arkadaşlar. O yüzden bunlar birbirini burada söndüremez. O yüzden ikinci ifade doğruysa zaten üçüncü ifade yanlış olacaktır. Cevabımız bir ve iki yani D seçeneği.